Kendiniz bağlayın böyle. Sonra saçlarınızı bunu da böyle yapın. Bakın yandan. Belki böyle model saç vardır. Belki ben bilmiyorum. Ama ben yaptım kendim. Şöyle. Görmeyenler izlesin videomu. Buradan saçını bağlıyorsun. Yani örüyorsun daha doğrusu. Böyle. Öremeyenler annesini ördürebilir. Sonra buradan böyle toplasın. Annesi saçma derse çok güzel. Yani siz beğendiyseniz yani toplayın. Sonra ister bunu böyle yapın. Şöyle. Arkadan da böyle gözüküyor. Arkadan da böyle gözüküyor. E size göre. Ya da böyle değil de şu şekilde yapabilirsiniz. Bunu alın. Saçma. Neyse. Bunu alın. Saçınızı böyle yapmak istiyorsunuz da öyle yapamıyorsunuz mesela. Bunu koydunuz. Böyle yapıyorsunuz. Kötü duruyor. İşte bak burası sizin için önemli. Burayı alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Sonra buradan saçınızı şuradan şöyle geçiriyorsunuz. Yani bu böyle. Yani bu Allah yarabbim. Yani bu böyle kalacak. Sonra bunu böyle yapıp yapabilirsiniz. Buradan da hem belli oluyor saçınız ördüğünüz. Ya benim yaptığım gibi şöyle de yapabilirsiniz.